Evet, on beş Temmuz iki bin on altı. Tarihi yanılmıyorum zannediyorum. Gece Gümüşhane Spor'un bir takım sorunlarını çözmek amaçlı Gümüşhane Spor'un tesislerinde toplantı yapıyoruz. Toplantıyı açık havada yapıyoruz. Sıcak bir mevsim olduğu için. Televizyonlardan da çok haberimiz yok. Daha sonra toplantı bitti, dağılma e, saatimiz geldiğinde televizyonlu olan salondan geçerken orada işte İstanbul Boğaz Köprüsü'nü kapattılar, işte terör var, köprüyü patlattılar ya da köprüyü patlatacaklar gibi şeyler, haberler izliyoruz. Yani ne olduğunu çok anlayamadık. Biraz daha e, dikkatli e, televizyonu e, bir on beş yirmi dakika, yarım saate yakın televizyon izleyince böyle bir ayaklanma olduğunu e, fark ettik. Oradan çarşıya geldim. E, caddede e, belediyenin anonsu var. Belediye anons yapıyor, belediye önünde toplanılsın, AK Parti önünde toplanılsın gibi. E, bir taraftan e, açık kahveler var. E, oralara girip televizyona tekrar bakmaya çalışıyoruz. Böyle bir isyanın, böyle bir kalkışmanın olduğu kanaatine varınca gece ben Ticaret ve Sanayi Odası personelimizi aradım. Derhal dedim daireye geliyorsunuz, daireyi açıyoruz. Daireyi açtık. Ve o gece, e, o arada saat biri buldu tabii. Darbeyi tanımadığımızı, bunun bir ayaklanma olduğunu, bu ayaklanmanın kabul edilmesinin mümkün olmadığını, biz Gümüşhane iş dünyası olarak devletimizin, hükümetimizin, seçilmiş cumhurbaşkanımızın yanında olduğumuzu, demokrasiye sahip çıkmak için nöbet tutmaya bu saatten itibaren başlayacağımızı, Cumhurbaşkanının çağrısıyla artık sabaha kadar sokakta olacağımızı e, ve e, bu darbeyi kesinlikle bastıracağımıza inandığımızı belirten e, bir açıklama hemen yazdık. Tabii o anın heyecanı, telaşesi insanın aklına çok da bir şey gelmiyor. Yani o andaki insan beynindeki atmosferi tarif etmek çok mümkün olmuyor tabii. Yani şimşekler çakıyor beyninizde, gözünüzde. İşte belki ateşimiz yükselmiş, işte başımızdan dumanlar çıktığını zannediyoruz. O telaşeyle <clears throat> bir mesaj yazdık ve bizim veri tabanımızda kayıtlı e, zannediyorum bin yüz civarında telefon numaramız var ki Basın mensuplarımızla, basın mensuplarımızın da telefonları vardı. Ve o gece saat birde mesaj attı. Ve Gümüşhane'de ilk açıklama yapıp basınla paylaşan ve bunu protesto eden kurum Gümüşhane'nin iş dünyasının temsilcisi olan Ticaret ve Sanayi Odası'dır. Tabii e, zaman zaman ülkemiz bu tür darbe girişimleriyle karşılaşmış. Geçtiğimiz yıllarda e, bunların birçok acı örneğini yaşadık ve bunların ülkemizin gelişmesinin önünde yılları üst üste koyan takoslar oluşturmuştur. Her darbenin ve her darbe girişiminin e, ülke ekonomisine milyarlarca, trilyonlarca Türk lirası zararı olmuştur. Bütün o zararları kapatmak için millet olarak biz hep daha çok çalışmak zorunda kalmışız. Çalışmaya da hala devam ediyoruz. Dolayısıyla demokrasilerde halkın hür iradesinin yönetime yansıması sonucu oluşturulan e, hükümetleri e, desteklemek e, gibi bir kültürümüz olduğuna inanıyorum. Gümüşhane olarak, Gümüşhaneliler olarak. Ve yine vatan, bayrak, ezan konusunda Gümüşhanelilerin hassasiyetini hepimiz biliyoruz. En yüksek hassasiyetinin Gümüşhanemizde olduğunu, Gümüşhane hemşehrilerimizde olduğunu çok açıklıkla, rahatlıkla, açık bir yürekle söyleyebiliriz bu konuda ki hassasiyetimiz Gümüşhane'de değil, Türkiye'de değil, yurt dışına taşmış bir hassasiyettir. Bununla da her zaman gurur duyuyoruz.